Anne, Rudra dışarıda bilezik alıyor.
Hı.
Anne, ne dediğimi duyuyor musun? Rudra bilezik alıyor.
Bırak şimdi onu düşünme. Asıl Paro'yu bu evden def etmek için çok sağlam ve etkili bir plan üstünde yoğunlaşmalıyız. Yüzüm ancak o zaman güler. Bir şey almanı istemiştim, aldın mı?
Evet, burada yüz gram demir tozu demiştin. İyi de ne yapacaksın bunu?
Müstakbel eşine bilezikler yapacağım. Ne kadar az şey bilirsen o kadar iyi. Üstelik bu kez yalnız çalışmam daha doğru olacak.
Peki anne. Anne? Anne!
Ne yaptın? Sakın yedim deme.
Yemedim. Yesem ne olacak anlamadım.
Yesen çok kötü şeyler olabilirdi. Çünkü onlar... Onlar ikramda verilecek. Törenden önce bir tane bile yiyemezsin.
Anne, bunu yere düşürmüşsünüz sanırım. Bu arada bir şey haber vermek için geldim. Ee, uğursuzluk getirecek bir şey.
Ee, git onu çöpe at. Sonra gel, bekliyorum hadi.
Tamam.
Aptal oğlum. Seni tam zamanında durdurmuş olmasaydım hastaneye gitmemiz gerekecekti. Çünkü bunlar zehirli.
Zehirli mi?
Evet. Onları Parvati'ye hazırladım. Hepsi ona özel. Unuttun mu? Zehri kendin aldın.
Demek asıl amacın buydu. Müthişsin.
Parvati törenden sonra bunları yiyecek. Sonra da cehennemi boylayacak. Buradan doğruca Yaradan'ın huzuruna çıkacak oğlum. Ondan kurtulacağız.
Sonra da Bayan Damyanti'ye koşup gözyaşı dökeceğim. Bakın Rudra karısını nasıl öldürdü diyeceğim. Ona zehirli tatlı yedirdi, anladın mı?
İyi de anne, bu kutlama ikisinin adına değil mi? Bunları Parvati değil de Rudra yerse ne olur acaba?
Aptal! Sen Rudra'yı tatlı yerken gördün mü hiç? O çayı bile şekersiz içer. Rudra bunlardan bir tane bile yemeyecek. Bu zehir sadece Parvati'yi öldürecek çünkü onun için hazırlandı.
दिल की धड़कन सुनी।